Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ninja Legends oynayacağız arkadaşlar ve birinci oyununu oynayacağız. 2 değil yani. Evet, çok şaşırdım. Dün güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bana da yorumlarınızdan gördüm. Hemen oyuna girdim. Bakalım oyuna ne güncellemeler gelmiş arkadaşlar. Umarım yeni pet falan gelmiştir. Ve umarım devamı gelir yani. Ayda yılda bir atmasınlar artık şu güncellemeleri. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şöyle bir çarkımız var. Bu çarkı galiba Ninja Legends 2'den buraya eklemişler diye düşünüyorum. Spin wheel diyor arkadaşlar. Yani çarkı çevir diyor. Günde bir kez çarkı çevirebiliyorsunuz. Bir de gruplarına katılırsanız günde iki kez galiba çevirebiliyorsunuz. Abi otosel geldi ya. En çok ihtiyacımız olacak şey şimdi çıktı. Ben göstereyim diye çevirmiştim. Her neyse, otosel boşa gitti arkadaşlar, şu anda üzüldüm. Neyse gençler, şimdi petleri gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi elimizde yeni petlerimiz var. Vortex Elite, yani petler yeni değil de evolve'lenmiş halleri. Bu Shadow petleri artık arkadaşlar evolve'luyorsunuz. 25 tane olacak elinizde evolve'layabilmek için. Ve Vortex'e çeviriyorsunuz. Abi çok güçlü oluyorlar görmüş olduğunuz gibi. 632 QE arkadaşlar, çok iyi yani. Bunlar eskileri 8.4 QE'lerdi. Petleri taktım arkadaşlar. Işıl ışıllar, hiçbir şey göremiyorum. Önümü falan da göremiyorum. Şöyle içeriden de bakın arkadaşlar. Çok parlaklar ya. Neyse, ayarlardan hemen petleri kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü önümüzü göremeyeceğiz yoksa. Şimdi bir yeni ada gelmişti galiba. Evet, gelmiş arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kilitli, ağacın <laughs> üzerine koymuşlar. Artık yer kalmadı çünkü. Şuradaki en son adamıza gideceğiz. Inner Place mi neydi, öyle bir şeydi. Peace'miş arkadaşlar. Ve adamıza yaklaşmaya başladık arkadaşlar. Birazdan açılacak, açıldı. Burayı da açmış olduk. Yeni pet var. Bir dakika gençler, yeni pet mi var? O çok iyi. %1'lik yeni petlerimiz var. Hemen bu petten çıkartmam gerekiyor. O çıkarttım. Geldi geldi. Sonunda geldi be. Şimdi hemen bir kontrol edelim arkadaşlar. Check yapıyorum. O geldi petlerimiz ama tabii ki çok düşükler. Biz bunları evolve'lememiz gerekiyor. Tabii ki bir de kopyalamamız lazım arkadaşlar. Hemen buradan kopyalayacağım. Evet, nihayet en son haline getirdim. Biraz uğraştırdılar. Çiğlerim de bitti neredeyse ama bakın arkadaşlar, çok güzel ya. Şimdi hemen şu yeni petlerimizin güçlerine bakalım. 4SI abi çok çok güçlüler. Diğerlerine göre çok güçlüler. Bu 632 QE arkadaşlar. Diğeri bunun neredeyse 7 katı galiba. Oyunun pet kısmını hallettiğimize göre ranklara bakalım arkadaşlar şimdi.
Petlerde en iyisiyiz ama ranklarda oho 3 tane rank gelmiş arkadaşlar ve bunu alamıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bir de bakalım element geldim arkadaşlar. Biz hepsini ustalaşmıştık, yani master olmuştuk arkadaşlar. Element de geldiyse bittik demektir. Çünkü elementi açarsak arkadaşlar en baş ranka geri dönüp oradan tekrar kasılmamız gerekecek. Onu yapar mıyım bilmiyorum. Şu an söz vermeyeceğim. Çünkü çok uğraştırıyor abi. Evet, kitli ve yenisi gelmiş. Abi ya şimdi bunu açmamız gerekecek. 25 kapasite diyor, çarpı 10 multiplayer diyor, %15 rank daha ucuz olacak diyor ve chestleri daha erken toplayacaksınız diyor. Değer mi bilmiyorum. Pet slot olsaydı keşke, fazladan pet takma olsaydı. Neyse arkadaşlar, biz biraz kasılalım. En üst adamıza gidiyoruz. Neden? Çünkü buradaki sel arkadaşlar çarpı 35 fazladan veriyor. O yüzden burada kasılmanız gerek. Ama orası da yavaş oldu. Neden arkadaşlar? Çünkü ben unuttum. Önce gidip ninjutsu biriktirmemiz lazım ve çalışma alanıma gidiyorum şu anda. Çalışma alanlarımızı biliyorsunuz. Biz arkadaşlar Good Karma'ydık. Good Karmalar burada kasıyor diye biliyorum arkadaşlar ve burada kasılmaya devam <laughs> edeceğim şu anda. Tamam, şu biriktirdiğimiz ninjutsuları şimdi biraz satalım bakalım ne kadar olacak. Aa, bir de skill'ler vardı, bakalım yeni skill gelmiş mi arkadaşlar? İnelim inelim inelim. Evet, bir tane yeni bir şey eklemişler. Çarpı 5 vurma boss'a diyor arkadaşlar. Çok önemli değil. O bunlardan da yeni gelmiş. Shurikenlerden de iki tane yeni gelmiş arkadaşlar. Bunları alamıyorum çünkü çiğ kalmadı bende pet kopyaladığım için. Neyse satalım artık, bakalım ne kadar para gelecek. O az geldi galiba ya. Az geldi arkadaşlar galiba. Bir bakalım, galiba kılıç almamız gerekiyor. Kılıçları bir alalım bakalım kaç tane alabiliyoruz. Oha, en sonunu almışım. O parayla bütün kılıçları <laughs> almış oldum arkadaşlar. Şu an çok mutlu oldum. <laughs> Tamam, bir de bu kılıçla kasalım bakalım. Oo, bu çok hızlı oldu. Ay bu çok hızlı oldu. Oha! Hemen rank atlayacağım. R, T ve X'e geldik arkadaşlar. Bir anda hem de iki tane salladım. O bayağı geçmişiz arkadaşlar. Hemen rankımı atlıyorum arkadaşlar. Bütün kılıçlarımız gitti tabii ki. Rank atlayınca bütün kılıçlarınız gidiyor. Kılıçları alabiliyorsunuz çok kolay, bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir sonraki rankımız ZHGX'miş. Oha, artık bilmiyorum ne kadar zamanımızı alacak. O yüzden antrenman alanına gidiyorum. Kasıl kasıl kasıl. Oo, bayağı iyi kasılıyoruz galiba. Hemen satalım bakalım ne kadar olacak arkadaşlar. 42 HST bir şeyler <laughs> biriktirdik işte. Abi artık çok rakam var ya. O 16 mı? O çok iyi. Bir dakika, 16 ise çoktan geçmiş olmuş olmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, çoktan geçmişiz bile. Bunu da aldım ve son ranka kaldık arkadaşlar. Şu an son rank kaldı sadece. Of, QZ QZ mi? <laughs> Arkadaşlar maalesef o QZ QZ çok büyük bir şeymiş. Olmuyor arkadaşlar. O yüzden element atlayacağım. Orada da çünkü fazladan coin kazanma şeyi veriyordu.
Element atlayıp biraz daha kolaylaşsın. Hayır ya, atlamak istemiyorum ama yapacağız mecburen ve bütün ranklarımız silindi arkadaşlar. Şu an çok mutsuzum var ya. Evet gençler, 1,5 saattir kasılıyorum galiba, yanlış hatırlamıyorsam yani. Şimdi ben buradan otosel alacağım çünkü riske atmak istemiyorum. Bir, bir buçuk saatim daha geçsin istemiyorum. Alıyorum arkadaşlar otoseli. Çünkü otoseli alınca çarpı 200 ile çarpılıyor biliyorsunuz ki. O bize 2 mi 3 mü ne lazımdı? Biz 118 kasmışız. Oğlum fazla kasmışım ya. O yüzden 1,5 saatim boşa gitti şu anda. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Son rankımızı atlayalım. Zamanımızı boşa harcamışız arkadaşlar. Korktum çünkü o yüzden <laughs> yapacak bir şey yok. Hemen şuradan ranka atlayayım. 5 istiyormuş arkadaşlar. Atlayalım abi be. Son ranka ulaştık ve oyunu bitirdik arkadaşlar şu anda. Böyle kırmızı kırmızı parlıyoruz arkadaşlar. Kılıçları da aldık. Oyunu da bitirdik arkadaşlar. Bir de şu petlerle chest toplayayım diyorum. Çünkü bu petler gerçekten çok çarpanı var. İlk chest'imi topluyorum. 17 DC çiğ veriyor. İkinci chest'im 855 veriyor arkadaşlar. Bakalım üçüncü chest de 855 çiğ veriyor arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla bir de karm... Aa, bir dakika, bir şey gelmiş. Aa, bu amcaya ekleme yapmışlar artık. Bu boş boş duruyordu burada arkadaşlar. Ne diyor? O karmanızı sıfırlayın diyor. Bir anda sıfırlayabiliyorsunuz artık. 1 milyon geme diyor arkadaşlar. Veya 10k gem verin 6.9 N coin alın diyor. Bu benim rankla alakalı galiba. Diğerinde de 1 milyon gem ver diyor. 1.69 DC coin kazan diyor ama bunlar çok düşük benim için. Şimdi çiğleri topladığımıza göre şu skill'leri alalım arkadaşlar. Alamadıklarımızı alacağım. Şunu bir buy all diyelim hemen. Şu en sondaki çarpı 5'i, yani artı 5'i aldık galiba. Evet, almışız. Shurikenlere geçelim arkadaşlar. Bu birazcık pahalıydı galiba. 8 DC'ye bunu alabilirim. Diğeri UN mi? Oha, bunu alamayız ya. Kötü oldu. Bunu alamadık arkadaşlar şu an. Tamam, biz sallayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Patlıyor galiba bu. Güzel. Şu ağaca doğru sallayayım biraz daha uzaya. Evet, üçlü sallıyoruz, görmüş olduğunuz gibi. Açılıyorlar ve patlıyorlar. Evet gençler, Ninja Legends oyunumuzda bu kadardı. Yine bir günde bitirdik. Adamlar bir yılda bir ancak atıyorlar şeyi, update'i. Biz de bir günde bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Atladığım yer umarım yoktur arkadaşlar. Varsa yorumlara yazın. Beğendiyseniz de beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.